Tekkeköy Belediyesi filosuna kattığı 5 adet binek hizmet aracı, 1 adet mezbaha aracı, 1 adet çift kabin kamyonet, 2 adet bekoloader, 1 adet otobüs ve 1 adet su tankerini hizmete sunarak araç parkını güçlendirdi. Büyüyen, gelişen, değişen ilçede halka en iyi ve en kaliteli hizmeti sunabilmek amacıyla filolarına yeni araçlar kazandırdıklarını ifade eden Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, ilçemiz adeta şantiyeye döndü. Çok kısa zaman zarfında ilçemizde büyük işler başardık. Büyükşehir Belediye'mizle koordineli bir şekilde çalışmalar yürüttük. Geçmiş dönemlerde yapılan hizmetlerin tamamını 18 ay gibi kısa bir süre içerisinde yaptık. Daha çok iş üretebilmek için araç filomuz ve iş makinelerimizin sayısı çok önemli. Biz de bunu iyi analiz ederek gerek duyulan birimlere ihtiyaçlarına uygun araçlar ve iş makineleri kazandırdık. Neredeyse her mahallede, her sokakta bir aracımızı, iş makinemizi görüyoruz diye konuştu. Hizmetlerimizin daha kaliteli, daha hızlı ve devamlı olabilmesi amacıyla belediye araç parkına takviye yaptıklarını belirten Başkan Togar, 5 adet binek hizmet aracı, 1 adet mezbaha aracı, 1 adet çift kabin kamyonet, 2 adet bekoloader, 1 adet otobüs ve 1 adet su tankeri kazandırdık. Bu araçlarımız için de bakanlık tarafından verilen bir araçla sanayici ve iş adamlarımız tarafından hibe edilen araçlarımız da bulunuyor. İnşallah bu araçlarımızla halkımıza yaraşır, onların gereksinimlerini karşılayacak güzel işler ortaya koyarız. Yeni araçlarımız ilçemize hayırlı olsun ifadelerini kullandı.